Enteresan gelişmeler oluyor. Malum biliyorsunuz İran-İsrail arasındaki savaş. Son dakika gelişmeler var. Ee, yeni hareketlilikler var. İran'ın İsrail'e yönelik gönderdiği füzeler var. Hepsini konuşacağız bu akşam. Tabii ki hiç şüpheniz olmasın, sıradışı strateji farkıyla. Öyle eğip bükmeyeceğiz. Böyle hakikati bam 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 konuşacağız bu akşam. Şimdi şuradan açayım mevzuyu. Ee, bir anda hani uykuda gafil kelimeleri bile bunu izah etmek için yetersiz. Ee, bir baskına uğradı. Yani bir devletin baskına uğrama lüksü olamaz.
Kabul edilemez.
Kabul edilemez. Değil mi hocam?
Devletse ama tabii.
Efendim?
Devlet ise evet.
Devlet ise e, İran bir baskına maruz kaldı. E, ciddi, büyük bir baskına ve bu baskın neticesinde korkunç bir yara aldı. Genelkurmay Başkanı, kuvvet komutanları, istihbarat başkanı, efendime söyleyeyim devrim muhafızları, önemli merkezler bir anda hepsi yok edildi.
Devrim Muhafızları Komutanı.
<clears throat> Bir anda. Ve hiç şüphesiz bu durum bir e, bir ülkeyi şoka sokar ve o şoka girdi. Ama şöyle bir şey yaşandı. on sekiz saat gibi kısa bir sürede bu şoku üzerinden attı İran. Orada belki de ürkmesi, bir anda rejimin dağılması falan bu tür bir şey bekleniyordu. Beklenen olmadı. Bu şoku üzerinden attı ve karşı saldırıya geçti. İşte bu karşı saldırıda ne var? Bir özet geçelim. Klimayı kapatsın arkadaşlar. Bu saldırı <clears throat> neticesinde Hayfa'yı yangın yerine çevirdi. Tel Aviv'i vurdu. Demir kubbenin e, demir kubbeyi deldi. Demir kubbe zaaf, demir kubbede zaaf başladı. Dün akşam İsrail, Netanyahu şöyle bir çağrı yaptı. Tahranlılar Tahran'ı derhal terk etsinler dedi. Bu hakikaten duyanlar, izleyenler için e, fevkalade feci bir e, tehditti değil mi ya? Tahran'ı, bütün Tahran'ı yok edeceğim. Eş zamanlı olarak İran'dan psikolojik üstünlüğü dengeleyecek bir hamle geldi. Tel Aviv'i terk edin, derhal terk edin çağrısı geldi.
Çarpışan bu iki çağrı sonrasında taraflar tırnak içerisinde abarttıkları gibi bir saldırı ortaya koyamadılar. Öyle mi hocam?
Evet, öyle gözüküyor.
Bir el devreye girdi. O da şu, yani zannediyorum ki Amerika tarafları bak bunu yaparsan senin açından şöyle olur, bunu yaparsan senin açından böyle olur diye tehdit etti. Trump, İsrail'in Netanyahu'nun e, bu ifade de tırnak içerisinde anlaşılsın diye söylüyorum. Yoksa İsrail çizgi mizgi bırakmamıştır. Katil bir devlettir. İsrail'e çizgiyi aşmaması noktasında ciddi uyarılarda bulundu. İsrail Amerika'yı savaşa sokmak için hali hazırda da elinden geleni yapıyor. Trump bu savaşa girmemek için direniyor. İçeridekiler, müesses A B D nizamı, Siyonist unsurlar Trump'ı bu savaşa sokmak için çırpınıyor. Netanyahu gelinen noktada bu işin altından kalkamayacağını gördü, abisini desteğe çağırıyor. Abisi bu destek konusunda pek e, iştahlı değil.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.